Ne yapıyorsan yap, nerede geziyorsan gez, kiminle beraber olursan ol, hayatını nasıl yaşıyorsan yaşa, yemin ederim.
Kaç asker?
Atarsa iki yüz yirmi dokuz. Atarsa yüz on. Atarsa elli sekiz. Atarsa yirmi sekiz baba. Sigaramı içip gidiyorum.
Madem biz iyi insanlar değiliz, madem biz kötüyüz, o zaman iyiye giden bütün yollarınız açık olsun.
Hani diyorsunuz ya uzman çavuşlar yatıyor, uzman çavuşlar yattığı yerden para alıyor, işlerine ne var? Hani o işler öyle olmuyor. Dışarıda arkadaşınızın eline diken bassa canınız yanıyor, içiniz acıyor. Biz kollarımızın arasında yatak arkadaşımızı, can dostumuzu şehit veriyoruz.
Aşk dağlarda yaşanıyor güzelim, güzelim. Ejder kobra sihalarla gezelim, gezelim. Badim ile cehenneme giderim. Hayat güzel.
Ya bir şey soracağım. O kadar şey yaptık. Yani hiçbir düzelme yok mu? Hiç mi iyi hissetmiyorsun kendini?
Bak düzelme bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor.
Yetmez. Türkiye dünya yetmez. Dört yön, yedi kıta yetmez. Aya çıksak aya yetmez. Güneşi de yakacağız. Bir Türk'ün bir damla yaşı yok.
Pek çok kelime kullandık efendim. Sinsice dedik, haince dedik, yetmedi kahpece dedik. Kelimeler bitince sözün bittiği yer dedik. Söz bitti ama terör bir türlü bitmek bilmedi. Tek bir şehit için.
Duruyorlar karanlıklar sokaklarda içten tüm suçlar üstüne kaldı. Adaleti sağlar, yasa dışı yollar, he he. Tarafını seç, el verdi gençlere kafanıza sıkacağız.
Yaşayan ölü gibisin.
Öyleyim doğru. Yorgun ve yılgınım. Hiçbir şey heyecan vermiyor artık. Eskiden bir duble rakının, limonu bol bir salatanın bile tadı vardı. As
Benim çocukluğum nerede anne? Onu bulsam, otursam karşıma. Desem ki lan çocuk, geçecek, üzülme.
on dört yaşımdan beri sınır namustur diye gırtlak patlattım ben. Sınır namustur. Bayrak namustur. Ve ben namusumu korurum. Buna engel olan adam bedelini öder. Ben size silah doğrultmam.
Ayağa kalk asker! Görmüyor musun? Silah arkadaşların ölmek üzere! Ayağa kalk ve savaş! Arkadaşların için! Al bayrağı! Renk verenler için!
Ağlarım ağlarım gülemem gayrı. Yıllardır sılamdan kalmışım ayrı. Çekiyorum bitmiyor gurbetin kahrı. Kime anlatayım derdimi ben? Ağlarım ağlarım gülemem gayrı. Yıllardır sılamdan kalmışım ayrı. Çekiyorum bitmiyor gurbetin kahrı. Kime anlatayım derdimi ben?
Susuz kalınca mecbur. Serum içiyoruz.
Ee, ne yapıyorsun şimdi Emir?
Allah susuz kaldığımız için suyumuz yok.
Serum mu içeceğiz?
Mecbur.
Serumu sade mi içeceğiz yoksa nazo mu yapacaksın?
Şimdi portakallı nazolu kokteyl yapacağız şimdi.
Serumla kokteyl.
Tamam mı?
Evet, şimdi nazo mu katıyoruz?
Şimdi nazomuzu koyacağız.
Evet, kokteylimizi yapıyoruz.
Evet. Ne yapıyoruz?
Bunu plajlarda, o lüks yerlerde içemezler kimse.
Tabii serumlu bu.
Bu, bunun özelliği var. Ölmezsek iyi.
Komandolar. Yarın ise komando temel kursunun en önemli eğitimlerinden biri olan yirmi yedi kilometrelik mukavemet koşusunu icra edeceksiniz. Bu üniformayı sırtınıza geçirdiğinizde ettiğiniz yemine sadık kalarak her zaman ve her yerde kanınızın son damlasına kadar savaşacaksınız. Hepinize yarın gerçekleştireceğimiz yirmi yedi kilometre mukavemet koşusunda başarılar dilerim.